Yemin yeni bölümde neler olacak? Kemal Meltem'in tuzağına düşmesin, Narin'le birbirlerine çok yakışıyorlar, mutlu bir yuvaları olsun diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde ayrılık çanları mı çalıyor? Tülay'ın sürekli Gülperi'yi dolduruşa getirmesi sonucu Gülperi'nin yanlış düşünmesine sebep oldu. Gülperi Emir'in kendisini istemediğini düşünecek. Bunun için Gülperi Emir'i bırakmak istedi. Emir artık Gülperi'ye olan hislerinin farkında ama bunu Gülperi'ye anlatamıyor ve bu ilişkinin tek taraflı olduğunu düşünüyor ve onun gitmesine izin verecek. Gülperi'nin gitmesine engel olacak tek kişi Yiğit olacak. Çünkü Yiğit Gülperi'ye çok alıştı. Kısa sürede olsa Gülperi Yiğit için kalacak. Bu sürede Emir de Gülperi'den kalmasını isteyecek. Emir hislerini anlatamasa da Gülperi'ye yakın davranacak ve duygularını Gülperi'ye hissettirecek. Gülperi kendisine çok yardımcı olduğu için Emir'e hayır diyemeyecek. Bu durum Tülay'ın hiç hoşuna gitmeyecek ve öfkelenip deliye dönecek. Diğer yandan Kemal Narin'e karşı yaptıklarından pişman olacak ve Narin'den özür dileyecektir. Sizce de Emir ve Gülperi aşkı artık başlamalı mı? Görüşlerinizi yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.